Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar yine güzel bir modelle başlıyoruz. Ben sinek kanatlarını yaptım. Şöyle üç tane sinek kanadını yaptıktan sonra örneğime geçmek için on iki tane e, zürafa yapıyorum. Daha sonra örneğime geçeceğim. üç, dört, beş, altı, on, on bir, on ikinci zürafamı da yapıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane zürafa bırakarak iki tane zürafa bırakarak geriye dönüyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle. Tekrardan ipimi yuvanın içine alıyorum. Buraya şimdi beş tane sinek kanadı yapıyorum. Hepsinin boylarının eşit olmasına dikkat edeceğim. iki, üç, dört. Şimdi beşinci sinek kanadımı yapıyorum.
Şimdi zürafalarımı yapmaya devam edeceğim. Ama ilk önce şuraya batayım. Bakın şöyle oldu. Şimdi tekrardan şu ara sinek kanatlarının yapımı için on bir tane zürafa yapmam gerekiyor. Ben orayı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar on bir tane zürafa yaptım. Şimdi şuradaki aradaki sinek kanatlarını yapmak için geriye dönüyorum. Buraya şimdi sinek kanadı yapıyorum. Ara motifleri, aradaki sinek kanatlarını siz kendiniz üç tane ya da dört tane olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben renkli ipimi takacağım ve modelime geçeceğim arkadaşlar. Şöyle devam edip sinek kanatlarımı şunları yapacağım. Şimdi renkli ipimi takıyorum. Arkadaşlar renkli ipimi taktım. Şimdi ilk baştaki sinek kanadımın üzerine ipimi bağlıyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapacağım. Ve bu arada ipimi de şurada yürüteceğim. Şu iyi. Şöyle üç tane buraya pırpır yapıyorum. iki, üç. Şimdi bu ipi yürüttüğüm ipi tam dibinden kesebilirim. Şimdi önündeki sinek kanadına geçiyorum. Şöyle bir açıklık veriyorum buraya arkadaşlar. Buraya da üç tane pırpır yapıyorum.
Aynı işlemi diğer sinek kanadım üzerine yapıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. Güzel bir model. Ben çok yaptım bundan arkadaşlar. Çok beğenilmişti. Sipariş çok almıştım. Şimdi son pırpırlarımı yapıyorum. Evet, şöyle yaptım. Şöyle düzelteyim elimde. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkacağım. Şu son pırpırımdan yukarıya doğru ipimi alıyorum. Ve bu çiçeğimi buraya sabitliyorum. Şu pırpıra sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Şimdi örneğimi çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi şu sondaki pırpırın üzerine ipimi alıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle iyi. Daha sonra şu önündeki üç tane pırpırın şuradakine bir yuva yapıyorum gelerek. Biraz daha büyük yapayım. Şimdi önünü şuraya. Hep en sondaki pırpıra bağlıyoruz ipimizi.
Şimdi buna geldim. Buna bağlıyorum. Daha sonra örneğimi buradaki zürafaya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle size ayarlayabilirsiniz. Şöyle buraya örneğimi sabitliyorum. Şimdi tekrardan modelimi çeviriyorum. Şimdi bu yuvaya ipimi alıyorum. Şimdi buraya on tane sık iğne yapıyorum. Siz on, on bir, on iki, siz onu kendi büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Evet, sık iğnelerimi yapmaya başladım şimdi. Sık iğne yaparken arkadaşlar ipimi çektiğim zaman şöyle şu tarafa doğru ayarlıyorum. Yani böyle bu tarafa değil de şöyle çekerseniz tam yanına sık iğneler dizilecektir. Beşinciyi yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yapabiliriz arkadaşlar. Bakın biraz daha yer kaldı. on bir. Şimdi şuradaki pırpırımın içine on ikinciyi pırpırıma yapıyorum. Böyle yaparak arkadaşlar hepsini dolduracağım. Bunu da yapayım, birlikte yapalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle elimi düzeltiyorum. on bir, on ikinciyi buradaki pırpırı yapıyorum. Arkadaşlar ben diğerlerini yapayım. Videomu daha sonra devam edeyim. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Siz rengarenk yapabilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.